Buyurun efendim.
Meryem'imin durumu nasıl doktor?
Herhangi bir değişiklik yok Şahin Bey.
Ama geçenlerde Şahin'e bir umut olduğunu söylemişsiniz.
Ne gibi bir umut?
Hatta Şahin yanınıza gelmişti.
Tamam doktor. Sağ olasın.
Tekrar geçmiş olsun Şahin Bey. İyi günler Bahar Hanım.
Ama bizim o kadar paramız yok ki.
Hanımefendi, gerçekten yapabileceğim hiçbir şey yok.
Yani ödeyemezsem babam burada mı kalacak?
Maalesef.
İstediğim parayı fabrikanın hesabından çıkaramam maalesef. Böyle bir yetkim yok. İnan bana yardım etmek istiyorum ama elimden bir şey gelmiyor.
Yine de sağ olun. İyi günler.
İyi günler.